Ben Nokta Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Furkan Çalışkan. Efendim, Gassal dizisiyle beraber tabii platformundaki gassallık mesleği çok merak edilen bir hale geldi. Bugün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü'ne öncelikle teşekkür ediyoruz. Bize kent mezarlığındaki gasilhanenin kapılarını açtı. Yanımızda da on iki yıldır gassallık mesleğiyle ilgilenen, bu işi yapan Ceyhan hocamız var. Efendim, hoş geldik diye.
Hoş geldiniz. Ee, ben Ceyhan Taşdemir. on iki yıldan beri gassallık mesleğini icra ediyorum. Böyle yani.
Evet. Ceyhan hocam, size bir takım sorular var. Özellikle Gassal dizisiyle birlikte meslek daha da bir merak edilen bir hale ulaştı.
Evet.
Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Gassallık mesleği size ne hissettiriyor, ne düşündürtüyor?
Şimdi ilk başladığımız zaman e, gassallık bize çok bazen zor geldi. Biz her gün evimizden çıktığımız zaman e, bu meslekte acaba mesleğimizi icra etmek için iş yerimize gittiğimizde ne, nelerle karşılaşacağız diye bunları hep benimsedik. E, zor, e, kolay bir meslek değil, zor bir meslek ama Rabbimizin yardımıyla e, bunu tecrübe ederek, yaşayarak bu zamanlara geldik.
Her telefon çaldığında aslında en büyük hakikatle yüzleşiyorsunuz ve bu da ağır.
Evet, evet. Evet.
E çünkü dünyada peşine takılacak çok daha keyifli şeyler var. Ensar, ölüm ölüm. Yani niye sürekli ağzımızın tadını kaçıralım, değil mi Melih? Evet hocam, şunu da merak ediyorum.
Evet.
Gassal olmak, gassal olduğunuzu özellikle ilk söylediğinizde, bu dizide de böyle bir sahne var. Ee, kız isteme görüşmesinde gassal olduğunu söylediği zaman orada bir sessizlik oluyor. Siz de bu yollardan geçtiniz. İnsanlar ilk ben gassalım dediğinizde nasıl tepki gösteriyorlar size?
Şimdi insanlar e, bizi e, sorduğu zaman ne iş yapıyorsun ya da mesleğiniz ne, dediğiniz gibi gassalız diyoruz. Bazı insanlar bu gerçek hayatta da var. Size bazı sizden uzakta durabiliyor. Sizden konuşmayı da kesebiliyor. Sizin yanınıza da yaklaşmayabiliyor. Mesela bir yerde oturduğun zaman aranıza mesafe de koyuyor. Bu e, dizide olduğu gibi bizim hayatımızda da var.
Bu sizi etkiliyor mu hocam?
Yok, bizi etkilemiyor. Biz alıştığımız için bizi etkilemiyor.
Eyvallah. Yani e, aslında klasik bir tabir var ama herkes bunu, özellikle babalar çocuklarına söyler. İşte mezarlıktan korktuğu zaman oğlum işte ölüden korkma, diliden, diriden kork. Ama e, öyle olmuyor demek ki.
Devam edelim hocam. Sürekli e, cenazelerle meşgulsünüz.
Evet.
E, cenaze yıkıyorsunuz. Türlü türlü cenaze görmüşsünüzdür.
Evet.
Sizi etkiliyor mu bu on iki yılın sonunda? Ya da mesleğin ilk yıllarıyla da kıyaslayabiliriz bu durumu.
Şimdi şöyle Furkan Bey, biz mesleğimize ilk başladığımız zaman bizi tabii ki zorlu cenazeler etkiliyordu. Tabii ki bu gün geçtikçe bizim aldığımız eğitimle birlikte biz bu sıkıntıları, zorlukları aştık. Tecrübe edindik. Şu anda bizi, yani şöyle söyleyeyim, tecrübeyle birlikte, senelerin verdiği çalışmayla birlikte bizleri artık fazla etkilemiyor.
Peki rüyalara girme durumu oluyor mu hocam bazen?
Yok, rüyalara e, girme durumu olmuyor ama şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanın en yakın kendi arkadaşını yıkaması bayağı bir kendisine zarar veriyor.
Anlıyorum ki böyle bir olay yaşadık.
Yaşadık.
Mekanını cennet eylesin inşallah. Peki hocam, gassallık mesleği. E, elhamdülillah Müslümanız. İnancınızı nasıl etkiliyor? Etkiledi. Tabii bu hayat devam eden bir durum.
Evet.
E, bu zamana kadar geçtiğimiz on iki yılda sizi kendi gözünüzden nereden nereye götürdü diyeyim.
Şimdi inancımıza göre Estaiz billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Rabbimiz ayeti kerimesinde buyurduğu gibi her yaşayan canlı nefis ölümü tadacaktır ve yine bana döndürüleceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Şimdi bizim hayatımız inancımıza göre de e, ölüm bir e, kayboluş değil. Ölüm bir varoluş. Bizim bu noktada kaçırdığımız nokta burası. E, biz e, kendimizde insanların bazen e, kendi yaptığı hatalardan söyleyelim, noksanlığından dolayı e, inancına...
Gereken ilgiyi belki birazcık da eksik gösteriyor ama bu tip hadiseler e, tekrar o durumu sorguluyor, sorgulatıyor insana.
Evet, evet,
Siz de bununla çok fazla yüzleştiğiniz için e, sanıyorum ki e, bu bir de ölüm durumu, örneğin biz haberciyiz Melih. E, bir yerden sonra bizim için çok büyük bir trafik kazası olduğunda dahi yani bir yaşamıyorsun çünkü onu. Bazen ekran başındasın, saha muhabiri değilsen eğer, ama gassallık öyle değil. Yani gassallıkta sürekli yüzleşiyorsun ve karşında e, bu da muhakkak ki bu düşünceleri e, sürekli devamının gelmesine neden oluyordur.
evet.
E, yine merak ettim. Bu arada bir araya bir soru sıkıştım. Diziyi izlediniz mi?
E, diziyi bir bölüm izledim. E, ondan sonra, sonra da fırsatım olmadı yani.
Eyvallah hocam. Ee, şunu da sormak istiyorum. Mesleğiniz icabı sürekli acılı insanlarla bir diyalog halindesiniz. Bu sizin psikolojinizi nasıl etkiliyor?
Şimdi biz bu psikoloji eğitimi olarak biz eğitim alıyoruz. Ee, e, bize Büyük Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz e, bizi bu konuda üç ayda bir çağırdıkları zaman eğitime gidiyoruz.
Yani belediye bunu bir kere yapıp bırakmıyor. Sürekli devam eden bir durum var ortada.
Onların çalışma sistemine göre bizim birimimize bildikleri zaman biz buradaki altı tane gassal arkadaşımız var. üç bayan, üç erkek. Ya bunun içinde şoför arkadaşlarımız da var. Onlar da eğitime gidiyor. Şimdi e, acılı günlerinde vatandaşlarımızın, buradaki vatandaşlarımızın her daim yanında olmak istiyoruz. E, bazen cenaze yakınları yıkamaya girmek istiyorlar. E şimdi yıkamaya girdikleri zaman hem ağlıyor hem cenazesini yıkamak istiyor. E, biz cenazeyi yıkarken onunla e, hem dualarla onun e, acısını hem konuşarak e, onun acısını dindirmeye, azaltmaya çalışıyoruz. Ya bu konuda vatandaşa yardımcı olmak istiyoruz.
Kolay bir şey değil. Tabii bu cümleyi kurunca e, şu da akla gelir. Mesela doktorlar da sürekli e, acılı insanlarla muhatap ama onlar hocam en azından hayırlı bir haber verebiliyor sen. <laughs> Yani e, ölüyü diriltemeyeceğimize göre sürekli bir acıyla haşır neşiriz.
Evet, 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 evet.
E, şunu da sormak istiyorum hocam. Sizi en çok, yani bir en çok etkileyen hikaye, bilmiyorum cevap vermek ister misiniz? Ya da bir cenazeyi gördüğünüz zaman iyi kötü bu size neler hissettiriyor?
Şimdi Furkan Bey, bu konuda e, cenazenin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed, Peygamber Efendimiz cenazenin iyi yönlerini hatırlayınız, kötü yönlerini de anlatmayınız buyurdu. Bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
En güzel cevabı aslında vermiş oldunuz bu şekilde.
Evet.
Şimdi meslekle ilgili birkaç soru sormak istiyoruz hocam. Bununla ilgili belki bize göstereceğiniz durumlar da vardır.
Evet.
Örneğin bir cenaze kaç derece suyla yıkanır?
Şimdi e, cenaze şöyle söyleyeyim, e, bunun bir derecesi yok. Bunu söylemek isterim baştan. Şimdi cenaze bildiğiniz üzere vefat etmişse bile cenaze defin olana kadar hala canlıdır. Ee, cenazeyi sıcak suyla yıkasak cenaze yarın bizden huzuru mahşerde belki şikayetçi olabilir. Yıkayan kişilerden şikayetçi olabilir. Soğuk suyla yıkasak Bu sefer de beni soğuk suyla yıkadı diye yine bizden huzur-u mahşerde şikayetçi olabilir. Onun için bir insan kendi nasıl yıkanıyorsa, temizleniyorsa cenazeye de aynı şekilde su derecesi uyguluyoruz.
Evet, gayet açıklayıcı e, bir cevap oldu. E, hocam, biz burada en azından sabun, köpük hazırlığıyla ilgili bir şeyler gösterebilirseniz eğer çok memnun oluruz.
Evet. Şimdi cenazemiz hastaneden, şoförlerimiz tarafı telefon geldiği zaman hastaneden ekip halinde çalışmamız.
Buyurun.
Hastaneden cenaze geldi mi buradan cenazemizi teneşire taşı alıyoruz. Tabii farklı farklı yöntemleri var. Detaylar var. Cenaze hastaneden ne şekilde geldi, onun üstünde çalışma yapıyoruz. Ondan sonra cenazemizi taşa alıyoruz. Ee, Dini İslam-ı Mübin'e göre yıkamaya başlıyoruz. Üç sefer sabunluyoruz. Bazı cenazeler oluyor ki, bak bunu söyleyebilirim. Ee, sabunla dahi, yani şu gördüğünüz süngerle dahi yıkayamıyoruz. Bu sefer elimizle yıkıyoruz.
Bu da herhalde trafik kazası gibi, yani parça, yani tabiri caizse parçalanmış, hani hayatın içinde olduğu için söylüyoruz bunu.
Gibilerinden söyleyebilirim. Evet. Evet.
Hepimizin başına gelebilecek hadiseler.
Evet, şimdi e, cenaze sabunu bu şekilde gördüğünüz gibi. Tabii bunun içine gül suyular, kokular da koyuyoruz.
Şu seslerin özellikle çıkmasını istiyorum. Bu e, belki de duyacağımız son sesler olacak.
Belki duyacağımız, belki duyamayacağımız herkese nasip olmayabilir.
Belki. Doğru.
Biliyorsunuz e, ülkemiz çok büyük bir afet atlattı. Bazı cenazelerimiz belki de yıkanamadı.
Doğru.
Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Mekanları, mekanları kesinlikle öyle, cennet olsun inşallah.
Şimdi filmde şöyle bir başlık atmışlar, beni kim yıkayacak diye.
Yıkanacağımızın garantisi yok ki.
Yok, garantimiz yok.
Ve hakikaten çok güzel bir e, mesaj da vermiş oldu. Değil mi Ensar Ceyhan hocamız?
Evet, bu şekilde hazırladık. Yani bundan sonra cenazemizi yıkama işlemini alıyoruz.
Hocam, şunu da sormak istiyorum. Aynı kazanç dairesi içinde olsa yeniden gassallık seçer miydiniz yoksa başka bir tercihte bulunur muydunuz?
Evet. Şimdi yaşam şartları dolayısıyla biz bu mesleğe yöneldik. Ee, belki daha önce bildiğiniz üzere daha e, imamlığa da geçebilirdik.
Evet, önceden imamlar cenazeleri de yıkıyordu.
Evet. Yani Kur'an kursundan, hocalıktan geldik biz. Bazı arkadaşlarımız imamlıktan geldiler.
E, biz imam da olabiliriz, müezzin de olabilirdik ama biz bu yönü seçtik yani.
Zaten ben bu tercihi biz başında yaptık diyor Ceyhan hocamız.
Şimdi burada cenaze yıkadığımız zaman vatandaşların bizlere, kurum sahiplerine, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, emeği geçen herkese Allah sizden razı olsun demesi bizlere yetiyor.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Ve son sorumuzu soralım.
Evet.
Gassallık mesleğine yöneleceklere ya da yeni başlamış meslektaşlarınıza hangi tavsiyeleri vermek istersiniz?
Şimdi tavsiye olarak eğer meslek olarak istiyorsalar, kendilerine güveniyorsalar, yani ben e, yardımcı olmak istiyorum. Sizin en hayırlınız, Efendimiz e, hadis-i şerifinde buyurduğu gibi, sizin en hayırlınız insanlara hayrı dokunandır, yardımcı olandır. Burada insanların acılı günlerinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, kendine güvenebilen, yapa, yapacağını hisseden kişi başlayabilir bu mesleğe.
Şimdi Ceyhan Hoca aslında biz insanoğluna en büyük mesajı veriyor şu anda. Hani nasipliysek mi desem, tam tabir ne olur bilemiyorum ama eğer buraya geleceksek, biz burada yıkanacaksak en son Ceyhan Hoca böyle köpüğü hazırlayacak, bizim üzerimize dökecek bir temsili görsel olarak. Böyle bu köpükler bizim vefatımızdan belki üç beş saniye önce ya da bir gün önce duş aldığımız zaman canlı canlı saçlarımızın arasından akan o köpükler burada tezgahın üzerinden yavaş yavaş, belki sesi geliyor mu bilmiyorum ama giderlere doğru gidecek. Herhalde bu da bizim dünya alemindeki son suyla buluşmamız olacak. Hakikaten ibret dolu bir meslek, ibret dolu bir e, hikayelerle dolu bir meslek. Allah bizi ne diyelim hocam? İyilerle, salihlerle, düzgün insanlarla karşılaştırsın. Buraya da
Allah cümlemize hayırlı, imanlı bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi nasip etsin.
amin, amin inşallah. Sevgili Nokta T V izleyenlere bugün özel yayınımızda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin tecrübeli gassallarından Ceyhan hocamızla beraberdik. Kendisi bize hem maddi hem de manevi alemdeki kıymetli sorularımızı yanıtladı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın sonunda bize kapılarını açan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Mezarlıklar Müdürlüğü'ne ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz Nokta Medya ailesi olarak. Bir başka yayınımızda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.